Osmanlı'nın doğudaki yıldızı, Yavuz Sultan Selim. Osmanlı İmparatorluğu sadece Avrupa'da değil, Doğu dünyasında da güçlü bir liderle tanıştı. Yavuz Sultan Selim. Onun hikayesi, kısa ama etkisi yüzyıllarca süren bir hükümdarın hikayesidir. Gelin, bu büyük padişahın hayatına birlikte yolculuk yapalım. 1470 yılında Amasya'da dünyaya gelen Yavuz Sultan Selim, II. Bayezid'in oğluydu. Babası ona, dönemin en iyi alimlerinden dersler aldırarak güçlü bir eğitim verdi. Küçük yaşlardan itibaren yönetim yetenekleriyle dikkat çeken Selim, Trabzon sancağına vali olarak atandığında daha genç bir şehzadeydi. Eyalet valiliği sırasında Gürcüler ve Safevilerle mücadele etti. Hem askeri hem de siyasi yeteneklerini geliştirdi. Bu dönemde kazandığı tecrübeler, ileride Osmanlı tahtına geçtiğinde ne kadar başarılı bir lider olacağını gösteriyordu. 1512 yılına gelindiğinde Osmanlı tahtı bir iç karışıklıkla sarsılıyordu. Şehzade Selim, babası II. Bayezid ve kardeşleriyle taht mücadelesine girdi. Kararlı ve güçlü iradesi sayesinde bu mücadeleyi kazandı. Böylece Osmanlı tahtına Yavuz Sultan Selim olarak çıktı. Tahta geçtiğinde ilk işi, devlet içindeki Şii ayaklanmalarını bastırmak oldu. Bu süreç, Osmanlı Devleti'nin birliğini yeniden sağlamasına yardımcı oldu. Yavuz Sultan Selim'in en önemli seferlerinden biri, 1514 yılında gerçekleşen Çaldıran Seferi'ydi. Safevilerin lideri Şah İsmail, Anadolu'daki Osmanlı topraklarını tehdit ediyordu. Yavuz, doğrudan sefere çıktı ve Çaldıran Ovası'nda tarihin en büyük zaferlerinden birini kazandı. Bu zafer sadece bir askeri başarı değildi. Doğu Anadolu toprakları Osmanlı'ya katıldı ve Safevilerin gücü zayıfladı. Yavuz, bu zaferle doğudaki tehditleri büyük ölçüde ortadan kaldırdı. Yavuz Sultan Selim'in bir diğer unutulmaz başarısı, 1516-1517 yılları arasında gerçekleşen Mısır Seferi'dir. Memlük Devleti'ni hedef alan bu seferin ilk büyük savaşı, Mercidabık'ta Osmanlı ordusu kesin bir zafer kazandı. Ardından Ridaniye Savaşı ile Mısır toprakları Osmanlı İmparatorluğu'na katıldı. Bu zaferlerin en önemli sonucu, halifeliğin Osmanlı Hanedanı'na geçmesiydi. Mekke ve Medine'nin Osmanlı himayesine alınmasıyla Osmanlı Devleti, İslam dünyasının lideri haline geldi. Yavuz Sultan Selim, sert ve kararlı bir liderdi. Ona Yavuz unvanını kazandıran özellik, mücadeleci ve disiplinli kişiliğiydi. Ancak sadece bir savaşçı değildi. Alimleri, şairleri ve sanatçıları da desteklemişti. Kendi döneminde Osmanlı, bilim ve sanatta da önemli bir yükseliş yaşadı. Ne yazık ki Yavuz Sultan Selim, sadece 8 yıl tahtta kalabildi. 1520 yılında, henüz 50 yaşındayken Çorlu yakınlarında vefat etti. Ölüm nedeni muhtemelen cilt kanseriydi. Ancak kısa süren hükümdarlığına rağmen, Osmanlı İmparatorluğu'nu hem doğuda hem batıda güçlü bir dünya devleti haline getirmeyi başardı.
Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin en büyük liderlerinden biriydi. Tahtta kaldığı kısa süre boyunca Osmanlı'yı İslam dünyasının lideri yapmayı başardı. Onun bıraktığı miras, yüzyıllar boyunca Osmanlı'nın gücünü pekiştirdi. Eğer Yavuz Sultan Selim'in hayatından ilham aldıysanız ve bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarihin izlerini birlikte keşfetmek dileğiyle, hoşça kalın.